Merhabalar arkadaşlar. Şimdi açık alana tam kazık düğümünü atacağız. Yarım kazıkta yaptığımız gibi sol tarafa bir loop, sağ tarafa bir loop. Yine ipin akış yönü biri arkadan, biri önden, biri alttan, biri üstten olacak şekilde. Yarım kazıkta yaptığımız kitap gibi katlamaktı. Bunu da akış yönlerinin tersine çapraz birbirine geçirdim ve karabinamdan geçirdim. Hareketsiz bir düğüm. Bu da tam kazık. Tekrar gösteriyorum bunu. Sol tarafa bir loop, akışı alttan olacak şekilde. Sağ tarafa bir loop, akışı üstten olacak şekilde. Şu çaprazdan birbirine geçirdim. Alt üstü aldım bunu ve karabinama geçirdim. Bu da tam kazık. Şimdi kapalı alana tam kazık düğümümüzü atalım. İpimi karabinanın üstünden geçirdim. Aldım. Sağ tarafından çekip sol tarafına doğru çaprazdan içinden geçiriyorum. Şunu üstünden alalım. Ve tekrar şu yaptığım loop'un kendisine, yani kendi loop'un içinden geçirdiğimde tam kazık düğümü. Biraz hızlı oldu. Tekrar yapıyorum bunu. Üstünden aldım. Sağ tarafından çıkarıp sol tarafına tekrar atıyorum. Ve şu kendi loop'unun içinden geçirdikten sonra kendi loop'un içinden geçiriyorum. Evet, tam kazık düğümü.